iki, bir fırlat. Hadi bakayım. Ohoho! Köyüne, köyüne.
Oy.
Fırlat. Gel bakayım koçum. Gel gel gel. Gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım.
Abi nasıl ya? Abi, abi.
Vurdum.
O! Abi ya, abi kolunun yanından geçti.
Yes be, yes, yes, yes. Bam bam bam. Ta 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 tararım adamı.
Nasıl değmiyor? Abi, abi böyle bir şey yok ya.
Akıllara zararım, adamları tararım oğlum. Akıllara zararım. Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Kadir DedeGP. Arkadaşlar sizlerle birlikte tekrardan Uçan M yirmi dört savaşlarına geri geldik arkadaşlar. İlk bölüm bayağı beğendiniz. Bugün ikinci bölümdeyiz. Bu serinin devam etmesini istiyorsanız arkadaşlar aşağıya like atarak bana destek olabilirsiniz. Haydi şimdi Uçan M yirmi dört savaşlarına geçelim. iki, bir fırlat. Hadi bakayım. Ohoho!
Anam.
Köyüne, köyüne.
Oy.
Köyüne gönderirler adamı böyle.
<clears throat>
Adamı böyle köyüne gönderirler kardeşim. w w w nokta köyüne nokta com. Anlıyor musun?
Ak aklım gitti benim.
Aklını alırım. Aklın gider aklına. Çünkü aklım aşık onun aklına. Hadi bakayım. <laughs> Çok iyiydi. Haydi hazır mısın? üç, iki, bir fırlat Efe. Geliyorum. Hadi be.
Aynen.
Yemedin değil mi? Bak unutma ha, şeyleri at.
Vallahi yemedim.
Bak ben kafandan dolayı göremiyorum. Kaskı zırhı at.
Atıyorum, atıyorum vallahi attım.
Okey tamam. Tamamdır hadi bakayım. Efe. Aa olmadı. Hadi be.
Aga be.
Ah yanımdan geçti biliyor musun böyle.
Nasıl ya? Yanın Benimki de senin yanından geçti.
Öyle yanağını böyle yaptı geçti bak mermiyi. Lan ben mermiyi gördüm, senin mermi Miramar'a doğru yola çıktı en son.
A, öyle bir şey yok.
Ne alaka?
Geldi kafana.
<laughs> Vallahi senin senin mermi Miramar'a doğru yola çıkmıştı.
Ben gördüm buradan.
Hazır mısın?
Ben gördüm abi.
Bir fırlat. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Hadi be. Oğlum Efe beni çok deli fırlat. Bir fırlat. Vurdum lan. Vurdum sayılır. Biliyorsun vurduğum zaman sayılıyor. Hatta bak öldün.
Aynen abi. <chuckles>
iki sıfır. iki sıfır köyüne. Yine köyüne göndermeye devam ediyoruz. Affetmiyoruz.
Abi benim silah bozuk.
Tokatla.
Benim silah bozuk.
Ha kol bozuk, kol bozuk.
Yok yok, silah bozuk. Kolda sıkıntı yok.
<laughs> Lan kol bozuk senin oğlum. Ne silah bozuk? Silah bozuk ne demek ya?
Mermi gitmiyor abi. Bunun mermilerini yanlış yapmışlar.
<laughs> Hazır mısınız?
Hazırız.
Oğlum bir dur lan, niye fırladın manyak? Ha vurdu.
Ananı avradını. O vallahi ya.
Ama ben fırlamadım ki.
<chuckles>
Hadi sayıyorum bunu lan. Hadi iki bir olsun hadi. Senin o güzel hatırın için sayıyorum bunu.
Sayıyoruz abi. Vurdum sana.
Bir fırlat. Neredesin koçum? Böyle gönderirler adama ya.
A!
Ya daha demin yaptığının intikamını böyle alırlar, anlıyor musun?
A! Sayılmaz.
<laughs> Ne sayılmaz? <laughs> Ben daha demin saydım oğlum.
Sayılmaz, sayılmaz.
Ben daha demin saydım, şimdi bunu da sayarım. üç bir. üçün birini böyle gönderirler kardeşim, anlıyor musun? üçün birini verirler.
Ama a
üç bir yeniyorum. Beni, arkadaşlar herhalde beni bu uçan M yirmi dört savaşlarında yenebilecek kimsenin olduğunu ben düşünmüyorum şu anda. Eğer sizler yenebileceğinizi düşünüyorsanız aşağıya I D'nizi yazın. Sizleri de bu uçan M yirmi dört savaşlarına alalım. Hazır mısınız?
Hazırız, hazırız abi hazırız.
Tamamdır. üç, iki, bir fırlat.
Gel bakayım koçum. Gel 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 gel. Gel bakayım.
Abi nasıl ya?
Gel bakayım.
Abi abi silah bozuk.
Gel bakayım.
Vallahi silah bozuk. Gelmiyor abi mermi ya.
<laughs> Oğlum aynı.
Vallahi tam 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 yerine sıkıyorum ama.
<laughs> Ağlama ağlama. Ağlıyorsun bak şu an. Şu an ağlıyorsun resmen. Hazır.
Silah bozuk ama abi ben ne yapabilirim?
Hazır mısınız? Fırlat.
Alacağım.
Hadi be oğlum nasıl?
Abi.
Aa, sokarım böyle şey. Efe çok yukarıya fırlatıyorsun beni.
Abi. Abi olmuyor ya.
Çok yukarıya fırlatıyorsun Efe. Vallahi az...
Bunlar nasıl denk gelmiyor? Mermiler nereye gidiyor bunlar?
Efe azıcık beni gözünü seveyim. Biraz daha yavaş fırlat oğlum lan, direkt ölüyorum ben. üç, iki, bir fırlat. Vurdum lan, vurdum. Vallahi taklidim.
Ben de vurdum, ben de vurdum, ben de vurdum.
<laughs>
Oley be! Allah'a şükür abi kaçtan abi vallahi çıldıracaktım.
Karşılık karşılık.
Bu ne abi vuramıyoruz ya. Abi vurdum ben sayarım bu arada.
Karşı.
İlk vurma diye bir şey yok.
Tamam tamam tamam, karşılık karşılıklı vurduk bu arada oğlum, ben de sayarım. dört üç.
Tamam.
dört üç olur bu. dört üç. Hadi lan, gökyüzündeyken bir tane daha çalışamaz mıyım?
Hadi.
Hadi be var ya. Vurdun mu lan?
Vurmadın.
Ah!
Aga be abi. Nasıl ya? Vallahi çıldıracağım, kafayı da yiyeceğim ama ha.
İnanılmaz ya. Vallahi inanılmaz ya. Cidden inanılmaz ya.
Bu nasıl bir şey ya?
Bir fırlat. Geliyorum.
Lobiye gittin.
Hadi oğlum ama vur artık, yeter ya.
Oha! Oha çüş!
Abi adamın kafasına vuruyorum yani.
Abi kolunun yanından mermi geçti ya.
İnanılmaz ya.
Kolunun yeri abi bu nasıl bir şey ya? Bozuk mu abi? Bunlar nasıl oluyor? Hile hile ya.
Öyle öyle, doğru doğru. Hile hile. Kardeşim sen bilmiyor musun?
Hile kesin.
Bunun adı uçan M yirmi dört savaşları. Hileyle yapılır bu. Bak görüyor musun?
<chuckles> Hazırız.
Hazır mısın? Haydi üç, iki, bir fırlat.
Vurdum.
Abi benim de vurmuş olmam lazım.
Abi.
Teorik, yani teorik olarak vurmuş olmam lazım. Niye vurmuyor anlamadım.
Abi sıçarım böyle M yirmi dörde ama abi kolunun yanından geçiyor.
<laughs>
Nasıl olmuyor ya?
Vallahi ben de bilmiyorum ya. Allah Allah.
Çıldıracağım.
Fırlat.
Allah lobi.
Vurdum. Yes be.
O abi ya. Abi kolunun yanından geçti.
Yes yes yes. Bam bam bam. Ta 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 ta.
Nasıl değmiyor?
Tararım adamı.
Abi kolunun yanından geçti ya.
Adamı tararım adamı.
Bu nasıl oluyor ya?
Adamı tararım adamı.
Abi böyle bir şey yok ya.
Akıllara zararım, adamları tararım oğlum. Akıllara zararım, adamları tararım.
Böyle bir şey yok ya.
<laughs> Ağla oğlum. Ağla.
Abi çıldıracağım.
Lobi, kim kimi lobiye, kim kimi lobiye yolluyormuş ha?
Denk gelmiyor ya.
Kim kimi lobiye yolluyormuş? Ha? Kadir abin yollar.
Şans bence abi. <chuckles>
Tava yok oldu diyor. Oğlum Efe beni öyle bir fırlattı ki adamın tavası yok oldu. Öyle bir vuruş attım ki oyun bile tavayı sildi, düşün.
Nasıl ya?
Hadi bakayım. Çok efsane vurdum be. Efsane vurdum ha.
Mermi kulak memenin yanından geçti ya.
<laughs> Hazır mısın?
Hazırım.
Bir fırlat. Gel koçum, gel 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 gel.
Vurdum bu sefer. O a ya abi ya.
Yes!
Abi böyle bir şey yok ya.
Yes ya! Yes! Nişan alıyorum bam ya. Nişan alıyorum, bitiriyorum bu işi ya.
Böyle bir şey yok ya.
Ya ağlıyorsun sen şu an ama birazcık ya.
Böyle bir şey yok ya.
Neden ağlıyorsun ya?
Abi ama nasıl ya?
<laughs> Oğlum saymayı unuttum ben.
Vallahi gelmiyor ya.
beş üç oldu değil mi? Aynen beş üç. Ay.
Mermiler denk gelmiyor ya.
Akıllara zararım, adamları tararım arkadaşlar. Bundan sonraki lafım bu.
Nasıl denk gelmiyor?
Hadi bakayım. Killa Kadir, Killa Kadir. Saygıya saygı.
<unintelligible>
<laughs> Killa Kadir oğlum. <laughs> Hazır mısın?
Hazırız hazırız.
Haydi üç, iki, bir fırlat.
Bu sefer vuracağım ya.
Bak Killa Kadir geliyor bak. Killa Kadir!
Oha ya.
Killa Kadir altı üç! altı üç Killa Kadir!
Abi nasıl ya? Çıl ya abi nasıl ya?
Akıllara zarar, tarar tarar ta ta ta.
Böyle bir şey yok ya.
Manyak vuruşlar, manyak vuruşlar. Oğlum üç, iki, bir fırlat. Aa, oğlum o ne? Ana gö- Aa, tava gitti lan.
Oha!
Oha oğlum tava fırladı altımdan. Olaya bak.
Oha nasıl?
Aa inanılmaz. Bir fırlat. Aha geldin gökyüzüne.
O!
yedi üç, yedi üç, yedi üç, yedi üç böyle düşürerek alırlar adamı.
Abi nasıl? Abi o bak yemin Abi nasıl?
yedi üç vururlar adamı, alırlar adamı, anlıyor musun? Adamın aklını alırlar, aklını.
Abi bak göğsüne sıktım bak yemin ederim göğsüne sıktım ya.
Yallah lobiye. Yallah lobiye. Hadi bakayım hadi.
Abi nasıl? Çıl abi nasıl çıldıracağım ama ben çı ben lobiye döneceğim bak es Aha A V M.
Ya niye? Yok öyle şey yok.
A V M A V M A V M.
Diklendin. Al iyi tamam, al lan A V M'ni al gel hadi.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Bir fırlat. Aha bak fırladın.
O! Ya abi böyle bir şey yok.
Woo! Oğlum artık sayamıyorum, artık sayamıyorum. sekiz dört mü?
Abi bak mermi yanından geçiyor bak çıldıracağım ama ya.
sekiz dört mü? Alfa Fuko. sekiz dört mü? Bu nedir böyle ya? Ya bu nedir ya?
Abi nasıl bak? <chuckles> Mermi yanından geçiyor abi bak. Yemin ederim sen okunmuşsun abi sen.
Kardeşim beni, benim mermim niye yanından geçmiyor? Okunduk tabii oğlum, biz okunduk.
Sen okunmuşsun abi.
Okunduk üflendik geldik. Ben maça ben maça girmeden önce böyle bir her yerime bal sürdüm böyle her yerime.
Abi bu nasıl bir şey ya? <chuckles> Harbiden ballısın abi.
Hadi hadi.
Gelmiyor, mermi gelmiyor.
Bal değil oğlum, bilek bilek gücü bu, bilek. Hadi hazır mısın? Bir fırlat.
Vurdum. Oh!
Of Allah'ım dokuz dört.
Ya Abi kaç kaç oldu abi ben sayamıyorum artık.
Allah'ım dokuz dört. Allah'ım parçalıyorum. dokuz dört dokuz dört. Ben sayıyorum, rahat ol, ben unutmam.
Abi bu nasıl bir şey ya?
<laughs> dokuz dört.
Hadi ya.
iki bir fırlat.
Oy! Oy!
Oo, ay.
Oy! Oy!
dokuz beş dokuz beş.
<chuckles> Kop Hele şükür abi.
Ulan çakal.
Abi çıldıracağım ya hele şükür.
<laughs> bir fırlat. Bak şimdi geliyor, bak geliyor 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 geliyor. Vurdun mu lan?
Oy!
Yok be.
Abi dibinden geçti bak görsen inanamazsın bak.
Vallahi ben de vurdum sandım ya.
Görsen inanamazsın.
Bir fırlat. Gel gökyüzüne, gel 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 gel. Hop.
Oy! He abi comeback gelecek bak comeback gelecek bak buraya comeback gelecek.
dokuz altı dokuz altı. Harbiden geri dönüş gelecek galiba ha.
Comeback gelecek.
Efe haydi oğlum. Haydi oğlum Efe.
Geliyorum.
Vurdum mu?
Uy.
Bir dakika. Vurdum, yes.
Aa.
ona beş. ona altı mı oldu?
Abi vurdum vurulduğumu fark etmedim bak.
ona yedi mi altı mı lan?
<chuckles>
ona yedi mi altı mı oğlum? Onu hatırlamıyorum.
Abi ona on.
Ha bırak bu işleri hadi ona ona yedi olsun, hadi ona yedi.
Ona on. <chuckles>
iki bir fırlat. Gel gökyüzüne bakayım.
Geliyorum gökyüzüne.
Woo!
Aa.
Yes!
Ay.
Yes be! Ulan oyuncu muyum ben be?
Abi bir taktik anladım.
Akıllara zararım ya.
Taktiğini çaldım ben senin.
Öf be. Tokatçı Kadir geri mi dönüyor? on bir on bir yedi. on bir yedi.
Ben geleceğim ben.
Fuko beni yedi. on bir yedi. Fuko M yirmi dördün mermilerini yedi. Böyle vururlar adamı Fuko. Hazır mısın?
Geliyorum abi üstüne, destur çek.
Haydi gel. Fırlat. Gel oğlum gel.
Geliyorum üstüne.
Gel oğlum.
Ay!
Ay.
Ananı avradını yanından geçti, yanından geçti.
<laughs> Ya ikimiz de aynı tepkiyi veriyoruz ya.
Yeminle yanından geçti.
Bir fırlat. Uf, oğlum üf.
Oy!
Merminin var ya bak gözü. Merminin harbiden bu sefer yanımdan geçti biliyor musun? Kafamın sağından bak kafamın sağından merminin geçtiğini gördüm.
Abi benim de benim hep yanımdan geçiyor.
Kafanın sağ, kafamın sağından merminin geçtiğini gördüm bak sana yemin ediyorum.
Abi benim hep ge-
iki bir fırlat.
Oy! Oy! <chuckles> Oy! Kadir abi sayarım ben bunu, yemin ederim sayarım.
Ama oğlum bak hile yapıyorsun bak hile, hile yapıyorsun.
Hiç de şey sıkıntı mıkıntı yok, saydım ben bunu. Çok güzel de vurdum.
üç kere üç tamam bak vurdun bak kabul ediyorum on bir sekiz bak. Ben hile yapmıyorum. Bunu da kabul ediyorum.
Ah.
Tamam mı? Ama üçtür üçtür yerden vuruyorsun beni bu şekilde bak.
Ah.
üçtür yerden vuruyorsun beni bu şekilde.
Ama abi baron fırlatamıyor. Bütün suç baronun. <chuckles>
Fırlat. Oğlum hadi lan. Abi nasıl vurmuyor ya?
Uy. <chuckles>
Kafayı yiyeceğim ya. Fırlat. Bir dakika.
Vuracağım seni, vuracağım.
Aa vurdum.
Ay!
Yes! Yes! Yes!
Ay!
Yes lan yes! Yes!
Abi tam sıkarken öldüm.
Piu!
Tam sıkarken öldüm.
Ta ta ta.
<chuckles> Tam sıktım mermiyi.
Yes be. Yes. on iki yedi.
Tam gidecek.
on iki sekiz.
Öldüm.
on iki sekiz. on iki sekiz hadi bakayım. Son üç sayı. Ondan sonra köyüne yolluyorum kardeşim.
Ya.
Fırlat.
Fırlat.
Ben buldum galiba taktiği bakayım.
Oy! Vurdum vurdum. Oy hele şükür ya. Abi comeback gelecek buraya. Getireceğim o comeback'i buraya.
on iki dokuz güzeldi.
Alacağım seni.
Güzeldi. Bak oradan bir çakal bakıyor bak bana.
Alacağım seni.
<laughs> Bakışa bak.
Alacağım seni.
Fırlat. Hadi oğlum buldum taktik işe yarasın. Yaradı be.
Ay!
Yaradı be. Yes be.
Ay, abi tak taktik söyle abi.
on üç. on üç dokuz. on üç dokuz.
Bize de söyle, bize de söyle abi.
Vermem oğlum taktiği vermem.
Biz de bilelim.
Videoyu izlerken öğrenirsin artık.
Abi ben abi ne olur tak on üç dokuz abi taktik.
on üç dokuz. <laughs> on üç dokuz.
<chuckles>
Gel gökyüzüne.
Ay!
Yes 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 yes.
Abi harbiden taktik işe yarıyormuş.
on dört on dört on dört on dört dokuz on dört dokuz on dört dokuz.
Oha! Ben bu taktiği net yaptım.
Bugün yine bugün yine birini daha tokatlıyorum.
Comeback'i de aldım.
Bugün yine birini daha tokatlıyorum.
Ben
Hadi bakayım comeback mi? Hadi lan gel. Hadi gel.
geliyorum abi, geliyorum lan, geliyorum.
Hadi gel. Hadi gel hadi.
Hadi.
<laughs> Hadi bakayım on dört dokuz. Abi beni yenebilecek yok ya. Arkadaşlar uçan M yirmi dört savaşlarında Kadir Dede G P yenebilecek yok. Yok ya yok, bu kadar basit. Söylüyorum ya. Hazır mısın?
Hazırım hazırım.
Haydi üç, iki, bir fırlat.
Hazırım. Gel bakayım nasıl geliyorsun Kadir abi. Ay! Yem- Benim hatamdı, benim hatamdı, benim hatamdı.
Ah. Fırlat. Bak yerden vuracak, bak bak bak.
Aha vurdum. <laughs> Uy, abi ben böyle vurmakta daha iyi değil miyim? Bence artık böyle vurayım ben.
Lan böyle babam da vurur. Ba- böyle böyle benim yaşlı yaşlı ninem de vurur.
Abi
Yaşlı nine, ninemi getireyim şu bilgisayarın başına koyayım, o da vurur. Bir fırlat.
beri bak, beri Kadir abi, beri bakacaksın. Öyle havalı havalı uçmayacaksın. Benim gibi uçacaksın, A V M'yi yapıştıracaksın. Bu comeback de gelecek buraya.
Hadi bakayım. Kaç? on dört on bir.
Git lan buradan.
on dört on bir.
A V M'yi alıyor.
Bir fırlat. Vurdum be, yes.
Ay, oy, ben de vurdum ama.
Vurdum, vurdum, vurdum. Ben de ama ben vurdum kazandım.
Ama ben de vurdum. Ben de vurdum.
Ben vurdum kazandım oğlum.
Ama abi bir dakika. Ama abi benim benim canım gitti.
Ben sana ne dedim? Ha, yes yes yes.
Sen tek yedin. <laughs> Sen tek yedin.
<laughs> Öyle şey. Oğlum elin, elinde A V M var.
<laughs>
Pezo tabii tek atacaksın. Allah Allah. Arkadaşlar on beşte bit ağlama bir dakika, bitirişi yapacağım.
Abi senin de elinde A V M var.
Bitirişi yapacağım. Arkadaşlar on beşte bitiyor demiştik. Bak senin vurduğunu da sayıyorum. on beş on üç. Çok kafa kafaya gitti. Çok hile yaptın. Çok A V M kullandın. Ama bilek gücü hile gücünü yendi ve Uçan M yirmi dört savaşlarının yine galibi Kadir Dede G P oluyor arkadaşlar.
<laughs>
Sizler de bu tarz videolara gelmek istiyorsanız aşağıya I D'nizi bırakın ve bir sonraki videolarda da sizlere konuk alalım arkadaşlar. Eğer bu videoyu da beğendiyseniz aşağıya bir like atarak ve kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Yeni gelecek Uçan M yirmi dört savaşlarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.